Merhaba arkadaşlar. Asitler, bazlar ve tuzlar konusuna başlamıştık. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Konumuz bazı asit ve bazların genel özellikleri ve kullanım alanları. Nitrik asit ile başlayalım. Formülü HNO3. Yaygın adını biliyoruz. Bu halk arasında kezzap olarak bilinir. Kuvvetli bir asittir. Aynı zamanda yapısındaki nitrattan dolayı patlayıcı yapımında ve gübre üretiminde kullanılır. Sülfürik asite bakalım. Formülü H2SO4. Halk arasında zaçyağı veya akü asidi olarak bilinir. Kuvvetli bir asittir. Akülerde, kimyasal gübre üretiminde ve patlayıcı yapımında kullanılır. Hidroflorik asit formülümüz HF'dir. Bununla ilgili bilmemiz gereken önemli bir detay var. Camı aşındıran tek asittir. Ve bu yüzden cam kaplarda saklanmaması gerekir. Daha çok polietilen kaplarda veya farklı malzemeden yapılan polimerler içerisinde saklanabilir. Diğer asidimiz asetik asit. Halk arasında sirke asidi olarak bilinir. Zayıf bir asittir. Gıdalara gıda koruyucu maddesi olarak katılabilir. Fosforik asit formülümüz H3PO4 zayıf bir asittir. Özellikle gazlı içeceklerde asitlik düzenleyici olarak ve fosfatlı gübre yapımında kullanılır. Hidroklorik aside gelelim. Bunu hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Halk arasında tuz ruhu olarak bilinir. Aynı zamanda kuvvetli asitlerdendir. Lavabo ve banyo temizliğinde, aynı zamanda pas gidermede kullanımı tercih edilir. Sodyum hidroksit NaOH olarak bilinir. Halk arasında sudkostiktir. Kuvvetli bazlarımızdandır. Beyaz sabun yani katı sabun imalatında, özellikle lavabo açıcı ve kağıt imalatında kullanılabilir. Potasyum hidroksit, potas kostik olarak bilinir. Aynı zamanda sıvı sabun yani Arap sabunu imalatında ve kimyasal gübre üretiminde kullanılabilir. Gelelim amonya. Formülümüz NH3'tür. NH3'ün zayıf baz olduğunu, aynı zamanda susuz bir baz olduğunu biliyoruz. Kullanım alanlarına bakacak olursak yine gübre üretiminde, boya ve patlayıcı imalatında kullanılabilir. Şimdi bununla ilgili birkaç sorumuza bakalım. Yukarıdakilerden hangileri kimyasal gübre üretiminde kullanılır? Şimdi bakalım HNO3 neydi? Halk arasında kezzap olarak biliniyordu. Yapısındaki nitrat dolayısıyla azotlu gübre üretiminde kullanılır. H3PO4 yani fosforik asit. Bu da fosfatlı gübre yapımında kullanılıyordu. Gelelim sodyum hidroksite. Halk arasında sudkostik olarak biliniyordu. Bu nasıl kullanılırdı? Katı sabun yapımında veya lavabo açıcı olarak kullanılabilirdi. Ama gübre üretimi kullanım alanlarından biri değildir. O zaman cevabımız ne olmalı? Cevabımızın Bursa olduğunu görebiliriz. Diğer soruya geçelim.
Aşağıda verilen asit ve bazlardan hangisinin karşısında verilen kullanım alanı yanlıştır demiş. Sodyum hidroksit beyaz sabun yani katı sabun imalatında kullanılır. Bu doğru bir bilgi. Hidroklorik asit banyo temizliğinde ya da pas gidermede kullanılabilir. H3PO4 yani fosforik asit kimyasal gübre üretimi veya asitli içeceklerde asitlik düzenleyici olarak kullanılabiliyordu. HNO3 yapısındaki nitrat dolayısıyla patlayıcı imalatında kullanılabilir. Gelelim E şıkkına. H2SO4 yani halk arasında zaç yağı veya akü asidi olarak bilinen asidimiz Arap sabunu imalatında kullanılır demiş. Arap sabunu imalatında kullanılan hangisiydi? Potasyum hidroksit yani potas kostikti. O zaman cevabımız Edirne oluyor. Geçelim bakalım. Nitrik asit çözeltisi ile ilgili. Yaygın adı kezzaptır demiş. Evet, bu doğru bir ifade. Kimyasal gübre üretiminde kullanılır demiş. Yapısında nitrat var. Evet, nitrat içeren bileşikler kimyasal gübre yapımında kullanılabiliyordu. Demek ki bu da doğru. Sudkostikle nötrleşme tepkimesi verir diyor. Şimdi nitrik asit kuvvetli asitlerden birisiydi. Sudkostik neydi? Formülü NaOH yani sodyum hidroksitti. Nitrik asit bir asit. Sudkostik de kuvvetli bazlardan birisi. Demek ki asit ve baz arasında tepkime gerçekleştiğinde tuz ve su oluşuyordu ve biz bu tepkimeye nötrleşme tepkimesi adını veriyorduk. Demek ki cevabımız neymiş? Edirne'ymiş. Her üçü de doğruymuş. Geçelim bakalım. Şimdi geldik tuzlar konusuna. Tuzlar neydi? Asit ve baz tepkimesiyle oluşan bileşiklerdi. Tuzların özelliklerini düşündüğümüzde tuzlar oda koşullarında katı halde bulunurlardı. İyonik bir yapıya sahiplerdi. Aynı zamanda kristal katı formundaydılar. Katı halde elektrik akımını iletmiyorlardı fakat sıvı halde ve sulu çözeltilerinde elektrik akımını iletiyorlardı. Suda iyonlarını ayrışarak çözünüyorlardı. Bunlara ekstradan da erime ve kaynama noktalarının yüksek olduğunu hatırlayabiliriz. Burada bazı tuzların suda iyonlaşma denklemlerini vermiş. Şimdi bir de tuzlar kendilerini oluşturan asit ve bazların kuvvetliliğine göre asidik tuz, bazik tuz ve nötr tuz şeklinde sınıflandırılabiliyor. Biz tuzları sınıflandırırken şu şekilde yaklaşıyoruz. Eğer elimizde hidroklorik asit ve sodyum hidroksit gibi iki kuvvetli asit, yani kuvvetli asit ve kuvvetli baz varsa bunların ikisi bir araya geldiğinde nötr tuz oluşur. Ama aşağıdaki örnekte olduğu gibi kuvvetli asit ile zayıf baz varsa Bu savaşı kuvvetli olan kazanır ve oluşan türümüz onun türüne benzer. Yani kuvvetli asit varsa asidik tuz oluşur. Tepkimemizde kuvvetli baz ve zayıf asit varsa kuvvetli olana karşı bazik tuz oluşur. Şurada NH3'e dikkat etmemiz lazım. Bakın bu iki tepkimede su oluşurken NH3'ün tepkimesinde su oluşmamış. Neden su oluşmuyordu? Çünkü NH3 susuz bazdı. Eğer bu iki tepkime bu maddelerin gaz halleri arasında gerçekleşiyorsa tepkimede sadece tuz oluşuyordu. Su ortamda ürün olarak oluşmuyordu. Biz buradan şunu hatırlayalım. Her asit baz tepkimesi nötrleşme tepkimesi değildir. Neden? Çünkü nötrleşme tepkimesi olabilmesi için tuzun yanında su da oluşması gerekiyordu. Devam edelim konumuza. Aynı zamanda nötr tuzlar suda hidroliz olmazken asidik ve bazik tuzların da suda hidroliz olduğunu unutmayalım. Şimdi bakalım sorumuz var. Aşağıdaki tuzlardan hangisinin 25 derecede pH değeri 7'den küçüktür diyor. pH değeri 7'den küçüktür ne demekti? Bu tuzun bize asidik olduğunu gösteriyordu. Şimdi bakalım. E şıkkından başlayalım. Sodyum siyanür tuzu var elimizde. Sodyum siyanürün sodyumu bazdan geliyordu. Siyanür iyonu da asitten geliyordu. Demek ki bu bileşiğimiz sodyum hidroksitle hidrosiyanik asit arasında gerçekleşmiş. Sodyum hidroksit kuvvetli bir bazdır. Hidrosiyanik asit zayıf bir asittir. O zaman bu bileşiğimiz kuvvetli bazdan dolayı bazik özellik gösterir. Gelelim D şıkkına. Sodyum bromür. Sodyum bromürün katyonu bazdan yani sodyum hidroksitten, bromür iyonu da hidrojen bromürden geliyor. Sodyum hidroksit kuvvetli baz. Hidrojen bromür zayıf asit olduğundan D şıkkımız da bazik özellik gösterir. C şıkkımıza baktığımızda potasyum florür. Potasyum bazdan geliyordu. Bazımız kim olabilir? Potasyum hidroksit. Asidimiz de hidroklorik asitten geliyor yani HF'den. Potasyum hidroksit kuvvetli baz. HF zayıf asit olduğundan C şıkkımız da bazik tuz özelliği gösterir. Gelelim potasyum nitrata. Baştaki yani katyon bazdan geliyordu. Yani potasyum hidroksit kuvvetli bir baz. Nitrat nitrik asitten geliyor. Kuvvetli bir asit. O zaman baktığımızda kuvvetli baz, kuvvetli asit ne oluşturuyordu? Nötr bir tuz oluşturuyordu. Bana neyi sormuştu? Asidik olan tuzu sormuştu. O zaman gelelim A şıkkımıza. A şıkkımızda amonyum klorür var. Yani halk arasında bilinen adı nedir? Nişadır. Bunun oluşması için bana NH3 ve hidroklorik asit tepkimeye girmesi gerekiyor. NH3 neydi? Zayıf bazdı. Hidroklorik asit ise kuvvetli bir asitti. O zaman bizim tuzumuzun türü asidik tuz özelliği gösterecek. Demek ki cevabımızı bulduk. Cevabımız Adana'ymış. Devam edelim.
Şimdi bakalım halk arasında kullanılan tuzlar ve kullanım alanlarına. Sodyum klorür. Sodyum klorürün ne olduğunu biliyoruz. NaCl yani halk arasında sofra tuzu olarak da bilinir. Nötr bir tuzdur. Gıdaların tatlandırılması, saklanması, aynı zamanda vücudun su elektroliz dengesi, işte kışın kar yağdığında yolların tuzlanması gibi alanlarda kullanılır. Sodyum karbonata bakalım. Na2CO3. Bu halk arasında çamaşır sodası olarak bilinir. Karbonat içeren tuzlarımızın bazik tuz olduğunu unutmayalım. Kullanım alanlarına baktığımızda beyazlatıcı, cam üretiminde, kağıt üretiminde, sabun deterjan üretiminde, aynı zamanda yapısındaki sodyumdan dolayı sert suların yumuşatılmasında kullanılır. Gelelim potasyum nitrata. Potasyum nitrat güherçile, Hint güherçilesi olarak bilinir. Nötr bir tuzdur. Özellikle yapısındaki nitrattan dolayı patlayıcı yapımında ve gübre üretiminde kullanılır. Kalsiyum karbonata baktığımızda halk arasında kireç taşı olarak bilinir. İnşaat sektörü, mermer üretimi, tebeşir üretimi gibi alanlarda kullanılır. Aynı zamanda bununla ilgili bilmemiz gereken önemli bir detay, suda az çözünen tuzlardan birisidir ve vücuda zararlıdır. Ağız yoluyla alınmaması gerekir. Aynı zamanda toprağın pH'ını düzenlemek için de kullanımı tercih edilir. Amonyum klorür halk arasında nişadır olarak bilinir. Az önceki soruda da gördüğümüz gibi asidik bir tuzdur. Kullanım alanlarına baktığımızda kimyasal gübre, kuru pil üretimi, yem sanayisi, aynı zamanda gıda ve ilaç sanayisinde de kullanılır. İlaveten metal yüzeylerin temizlenmesinde de kullanımı tercih edilen tuzlardan bir tanesidir. Amonyum nitrat asidik bir tuzdur. Patlayıcı ve kimyasal gübre üretiminde kullanılır yine yapısındaki nitrattan dolayı. Sodyum bikarbonata baktığımızda sodyum bikarbonat halk arasında yemek sodası olarak da bilinir. Aynı zamanda bizim mutfakta kullandığımız kek yaparken tercih ettiğimiz kabartma tozudur. Gıda sektöründe ve tıp alanında kullanımı tercih edilir. Aynı zamanda mide asitliğini düşürmede de kullanılan maddelerden bir tanesidir. Yine yapısındaki sodyumdan dolayı sert suların yumuşatılmasında kullanılır. Kalsiyum sülfata baktığımızda alçı taşı olarak bilinir. İnşaat ve tarım sektöründe kullanılır. Amonyum fosfat yine yapısındaki fosfattan ötürü gübre üretiminde ve tarım alanında kullanılır. Alüminyum sülfat bu da atık su ve içme suyu arıtımında ve şap üretiminde kullanılır. Yani çok da önemli değildir. Karşınıza hani çok sık gelen bileşiklerden bir tanesi olmayacaktır. Şimdi gelelim bununla ilgili sorularımıza. Potasyum nitrat ile ilgili diyor.
Nötr bir tuzdur demiş. Nereden oluşuyordu bu? Potasyum hidroksitle nitrik asitten oluşuyor. Biri kuvvetli baz, biri kuvvetli asit. O zaman bunların ikisinin arasında nötr bir tuz oluşur. Yaygın adı güherçiledir demiş. Evet, Hint güherçilesidir. Suda potasyum ve nitrat iyonlarını ayrışır demiş. Evet, bu da doğru. Tuzlar iyonlarını ayrışarak çözünüyordu. O zaman cevabımız neymiş? Edirne'ymiş. Diğer sorumuza geçelim. Aşağıda verilen tuzlardan hangisi yanlış adlandırılmıştır? Amonyum klorür nişadır. Doğru. Sodyum karbonat kabartma tuzu ya da diğer adıyla yemek sodasıdır demiyoruz değil mi? Çünkü neden? Burada bahsettiğimiz sodyum karbonat neydi? Çamaşır sodasıydı. Kabartma tuzu olması için ne olması gerekiyordu? Sodyum bikarbonat olması gerekiyordu. Demek ki 26. sorumuzda Bursa seçeneğimiz yanlışmış. Diğeri potasyum nitrat güherçile, kalsiyum sülfat alçı taşı, sodyum klorür sofra tuzu. Evet, bunlar doğru seçeneklerdir. Devam edelim. Kalsiyum karbonat bileşiği ile ilgili. Yaygın adı kireç taşıdır demiş. Evet, kalsiyum karbonat kireç taşıdır. Mermer üretiminde yaygın olarak kullanılır. Evet, bu da doğru. Kalsiyum ve karbonat olarak iyonlarını ayrışır ifadesi de doğrudur. Demek ki cevabımız Edirne'ymiş. Ve burada bu videomuzu sonlandıralım. Konunun devamında görüşmek üzere.